İstanbul İstiklal Caddesi'nin düzenlenmesinde de sorumluluk alan tanınmış kent mühendisi İsmet Halim Gürsoy, belediye binası yerini değerlendirirken elli yıllık ayıptan kurtulmak yerine oraya yeni bir bina yaparak ayıbı sürdürmenin bir mantığı yoktur dedi. Gürsoy, insan ne kadar bir yeri çiğnerse o yerin değeri o kadar artar dedi ve mevcut yerin meydan olarak düzenlenmesini istedi.
elli yıllık bir ayıpıdır bu şehrin. Oradaki o bina elli yıllık bir ayıpıdır. Bu elli yıllık ayıbı belediye ayıbı ortadan kaldırmak için midir? Onu tartışmamıza gerek yok. Belki de o niyettendir, belki başka bir niyettendir. Ama sonuçta, sonuçta öyle bir noktaya gelinmiştir ki bu elli yıllık ayıp ortadan kalkmıştır. Şu andaki durumu bu ayıbın ortadan kalktığını gösterir. Şimdi, şimdi ise tekrar burada yüz yıllık, bilemediniz asırlarca sürebilecek bir ayıpta ısrar etmek. Şu andaki belediye yürütmesinin yapmakta olduğu ve bugünkü ifadelerinden anlaşılan maalesef böyle bir şeydir ki belediye binası yıkılmış vaziyette. Orada beş on dönüme yakın bir yer açıldı. Arkasından bu ayıp tabii yalnızca belediye binasının mı? Hayır. Bu ayıbın başlangıcı, işin kötüsü kamu. Türkiye'nin her yerinde. Şimdi defterdarlık binası. Bunun da yıkılması pekala mümkün. Onun alanında çıkacak olan bir alan bana göre altından bezenmiş bir e, binanın değerinden çok daha kıymetlidir alan olarak kullanılması. Çünkü burayı insanlar kullanacaklar. İnsanlar, Ordu halkı, hele de büyük şehir olduktan sonra e, ta Gürgen Tepesi'nden Mesudiye'sine, İkizce'den İkiözü'ne kadar oralardan e, Çaybaşı'ndan gelecekler. Buralarda insanlar bu alanları kullanacaklar. İnsan, insanın ne kadar fazla bir alanı çiğnerse oranın değeri on her çiğneyen insan olarak artar. Dolayısıyla bunun değerini böyle ölçmek lazım. İnsanlara bunu kullandırmak dediğimiz bir şeyle kamu kurumları, yetkileri onların bununla ilgilidir. Bir olabildiğince kenti insanlara kullandırmakla ilgilidir.